Doğumdan bir hafta önce bir çamaşırcı kadın dolabımda kalan son birkaç kuruşu da çaldı. Bu yüzden bir devlet doğum evine gitmek zorunda kaldım. Sadece en yoksulların, toplum dışına atılmış ve unutulmuş olanların, çaresiz kaldıklarında gittikleri o kurumda, orada, yani yoksulluğun, döküntülerin ortasında çocuk, senin çocuğun doğdu. Ancak ölünecek bir yerde orası. Yabancı, yabancı, yabancıydı her şey. Bizler, yani orada yatanlar da birbirimize yabancıydık. Yapayalnızdık ve her birimiz ötekilere karşı nefret duyuyorduk. O karanlık, kloroform ve kanla, çığlıklarla ve inlemelerle tıka basa dolu olan salona bize aynı yoksulluk ve aynı acılar fırlatıp atmıştı. Yoksulluğun aşağılanmadan, ruhsal ve bedensel utançtan yana maruz kalabileceği ne varsa hepsinin acısını orada, fahişelerin ve hastaların kader ortaklığını ortak bir bayağılığa dönüştürmeleriyle, genç erkek doktorların dudaklarında ironi ifadesi taşıyan bir gülümsemeyle savunmasız kadınların üstlerindeki örtüleri sıyırıp düzmece bir bilimsel tavırla ellerinden sergiledikleri sinizlemeleriyle, hasta bakıcıların açgözlülükleriyle fazlasıyla çektim. Ah! Evet, orada insanın utanması bakışlarla çarmıha gerilir ve sözcüklerle kırbaçlanır. Senden geriye yalnız üzerinde adının yazılı olduğu tablet kalmıştır. Çünkü yatakta yatan sadece meraklı ellerin yokladığı titreyen bir et parçasıdır. Bakışların ve incelemelerin nesnesidir. Ah, evet, sevecenlikle bekleyen kocalarına onun evinde çocuklar armağan eden kadınlar, yalnız başına, savunmasız haldeyken adeta denemelerin yapıldığı bir masada bir çocuk doğurmanın ne demek olduğunu bilmezler. Ve bugün bile bir kitapta cehennem sözcüğünü okuduğumda hala ansızın o içinde acılar çektiğim tıka basa dolu, buharı tüten inlemelerden, kahkahalardan ve kanlı çığlıklardan geçilmeyen salonu, o utanç mezbahasını hatırlarım. Bağışla, bağışla beni. Sadece bu defa mahsus olmak üzere yapıyorum. Bir daha asla, asla yapmayacağım. Bu konuda 11 yıl boyunca sustum ve pek yakında artık sonsuza kadar susmuş olacağım. Ama bir defa olsun haykırmak, evet, bütün mutluluğum olmuş olan ve şimdi şuradıkça artık nefes almadan yatan çocuğun bedelini ne kadar ağır ödediğimi bir defa olsun anlatmak zorundayım.
Oysa unutmuştum o saatleri. Çocuğumun gülüşleriyle ve sesiyle mutluluğumun içinde çoktandır unutmuştum. Ama şimdi o öldüğü için acı tekrar canlanıyor ve ben onu haykırarak ruhumdan çıkarmak zorundayım bu defalık. Sadece bu defa için. Fakat sen değilsin suçladığım. Yalnızca Tanrı'yı, yalnızca bu acıyı onca anlamsız kılmış olan Tanrı'yı suçluyorum. Sana yemin ederim ve öfkelendiğim için sana karşı dikleştiğim asla olmadı. Bedenimin sancılar içinde kıvrandığı, tıp öğrencilerinin insanı delen bakışlarının altında utançtan yandığı saatlerde bile, hatta acının ruhumu paramparça ettiği anda bile seni Tanrı'nın önünde suçlamadım. O gecelerden dolayı asla pişmanlık duymadım ve sana olan aşkımı asla azarlamadım. Seni hep sevdim ve benimle karşılaştığın anı hep kutsadım. Ve bir defa daha o saatlerin cehennemini yaşamak zorunda kalsaydım ve beni neyin beklediğini önceden bilseydim de yapmış olduklarımın hepsini yine yapardım sevgilim. Bir defa daha, binlerce defa yapardım. Çocuğumuz dün öldü. Sen onu asla tanımadın. Hiçbir zaman rastlantı sonucu gerçekleşen kısacık karşılaşmalarda bile bu çiçek gibi açan küçücük canlı, senin yarattığın canlı, şöyle bir gelip geçerken dahi olsa senin bakışların tarafından hiçbir zaman okşanmadı. Sana duyduğum özlem artık daha az acıtır olmuştu. Hatta sanırım seni eskisinin gerisinde kalan bir tutkuyla seviyordum. En azından bu çocuk bana armağan edileli beri aşkım artık eskiye oranla daha az acı veriyordu. Kendimi seninle onun arasına pay etmek istemiyordum. Bu yüzden kendimi sana, hayatını bana aldırmayan, yaşayan erkeğe değil, fakat bana muhtaç olan, beslemek zorunda olduğum, öpebildiğim ve sarılabildiğim bu çocuğa adadım. Senden kaynaklanan tedirginliğimden, kötü kederimden kurtulmuş gibiydim. Bu öteki farklı. Sen sayesinde hakikate bana ait olan, sen sayesinde artık ender, hem de çok ender olarak duygularıma kapılıp evine yaklaşıyordum. Sadece tek bir şey yapmaya hep devam ettim. Yaş günlerinde sana hep bir demet beyaz gül yolladım. Hani o zamanlar, o ilk aşk gecemizden sonra bana hediye ettiklerinin tıpatıp aynısı olanlardan. Geçen 10-11 yıl boyunca kendine onları kimin gönderdiğini sorduğun oldu mu hiç? Bir zamanlar bu güllerden armağan etmiş olduğun kişiyi hiç hatırladın mı?
Bunu bilmiyorum ve cevabını da hiç bilmeyeceğim. O gülleri sana yalnızca karanlığın içinden uzatmak, yılda bir defa olsun o zaman parçasına ait anıları tazelemek. Bu benim için yeterliydi. Sen hiçbir zaman tanımadın bizim zavallı çocuğumuzu. Bugün kendimi suçluyorum, onu senden sakladığım için. Çünkü onu severdin. Evet, o zavallı çocuğu hiç tanımadın. Göz kapaklarını hafifçe açtığında ve sonra o koyu renkli, akıllı bakışıyla, gözleriyle, senin gözlerinle bana, bütün dünyaya neşeli ve pırıl pırıl ışıklar gönderdiğinde nasıl gülümsediğini hiç görmedin. Ah, öyle neşeli, öyle sevimli bir çocuk ki senin benliğinin bütün hafifliği onda çocukça yenilenmişti. Hızlı çalışan canlı hayal gücün onda yenilenmişti. Tıpkı senin hayatla oynadığın gibi o da saatlerce aşık olmuşçasına her şeyle oynayabilir ve ardından kaşlarını kaldırıp bütün ciddiyetiyle kitaplarının başına geçebilirdi. Zamanla gittikçe daha çok senleşti. Son zamanlarda onun kişiliğinde de o sana özgü olan ciddiyet ve oyun eğilimi kendini gözle görülebilir biçimde belli etmeye başlamıştı. Ve sana benzedikçe onu daha çok sevdim. Derslerini iyi öğreniyordu. Çenesi düşük, küçük bir saksağan gibi Fransızca gevezelik edebiliyordu. Defterleri sınıfın en temiz defterleriydi. Ve bu arada siyah kadife giysisi veya minik beyaz denizci ceketi içerisindeki şıklığıyla inanılmaz hoştu. Nereye giderse gitsin, herkesin içinde en şık olanıydı. Groda'da birlikte sahile indiğimizde kadınlar dururlar ve onun uzun sarışın saçlarını okşarlardı. Semmering'de kızakla dolaştığında herkes hayranlıkla dönüp ona bakardı. İşte bu kadar hoş, zarif ve uysal bir çocuktu. Son yıl Theresianum'un yatılı bölümünde okula başladığında üniformasını ve küçük kılıcını 18. yüzyılda kralın himayesinde olan bir çocuk gibi taşıyordu. Şimdi ise biraz ötede solgun dudaklarıyla ve birbirine kavuşturulmuş elleriyle yatmakta olan o çocuğun üstünde küçücük geceliğinden başka bir şey yok. Fakat sen şimdi bana belki de çocuğu nasıl böyle bir lüks içinde yetiştirebildiğimi, ona seçkinlerin dünyasına özgü bu aydınlık ve neşeli hayatı nasıl sağlayabildiğimi soruyorsundur.
Sevgilim, sana karanlıkların içinde sesleniyorum. Utanç duymuyorum. Bunu sana söylemek istiyorum. Fakat sakın korkma sevgilim. Kendimi sattım. Tam olarak sokak kızı veya fahişe diye nitelendirilenlerden olmadım. Ama kendimi sattım. Zengin erkek arkadaşlarım, zengin sevgililerim oldu. Önce ben onları aradım, daha sonra da onlar beni aradılar. Çünkü bilmem farkına vardın mı hiç, çok güzeldim. Kendime verdiğim her erkek bana bağlanıyordu. Hepsi de bana teşekkür ettiler. Bana bağlandılar. Beni sevdiler. Yalnızca sen, evet sevgilim, yalnızca sen beni sevmedin. Kendimi sattığımı itiraf ettiğim için şimdi benden nefret mi ediyorsun? Hayır, biliyorum. Nefret etmiyorsun. Biliyorum, her şeyi anlıyorsun. Ve bunu yalnız senin için, senin öteki benin için, senin çocuğun için yapmış olduğumu da anlayacaksın. Bir zamanlar o doğum evinin bir kuşağında yoksulluğun korkunç yanıyla tanıştım. Bu dünyada yoksul insanın hep ezilen, aşağılanan, kurban edilen insan olduğunu biliyordum. Ve senin çocuğunun, senin o aydınlık yüzlü güzel çocuğunun aşağılarda sokağın buharlı çöplükleri, bayağılıkları arasında bir binanın avluya bakan odasının kirli havasında büyümesini istemiyordum. Ne pahasına olursa olsun bunu kabullenemezdim. İncecik dudakları, sokakların diliyle, bembeyaz bedeni, yoksulluğun o uyduruk çamaşırlarıyla tanışmamalıydı. Senin çocuğun her şeye sahip olmalıydı. Yeryüzünün bütün zenginliklerine ve rahatlığına kavuşmalıydı. Ve böylece tekrar sana, hayatın sana ait olan alanına yükselebilmeliydi.